Evet, yeni bir dönem başlıyor. otuz bir Mart seçimleri gelecek. Biz de Allah nasip ederse her şeyden önemlisi hakkımızda hayırlısı neyse o olsun diyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın da takdirleriyle ilk günkü heyecanla, aşkla ilçeme doğduğum, büyüdüğüm, meslek hayatımı sürdürdüğüm, nefesimizin Allah nasip ederse sonuna kadar işte burada yaşayacağız, son nefesimizi burada vereceğiz. İlçeme hizmet etmek için bir dönemde talip olduğumu buradan sizlerle paylaşmak isterim. Hakkımızda hayırlısı olsun derim inşallah. Tekrar teşekkür ediyorum.
Başkanımı başından sonuna kadar dört buçuk senedir takip ediyorum. Çalışmalarını, üstün başarılar yaptığını, yani başarılı işler yaptığını takip ettim.
Ve bizler çalıştığımız dönem içerisinde de hep yardımcı oldu. Esnafın yanında oldu pandemide, diğer zamanlarda her zaman birlikte çalıştık. Kendisine teşekkür etmek istiyorum. Hakkını helal etsin. Sağ olun.
Hayırlı olsun diyoruz. Sadece biz şunu söylüyoruz. Çubuk'ta da inşallah bundan sonra şu çıraklıktan ustalığa geçiş, yeniden bir devam edilme yönünde bizim niyetimiz var. İnşallah olur. Yolumuz açık olsun. Teşekkür ediyoruz.
Köy fırınının inşaatı devam ediyor. Bu konuda e, müteşekkiriz. Çok çok teşekkür ediyoruz. E, işiniz gücünüz rast gelsin. Allah sizden razı olsun. Sağ olun.
Taleplerimize her seferinde olumlu cevap aldık. Sıcak karşılandık, tebessümle karşılandık ve çok saygıyla karşılandık. Bu konuda kendisine çok teşekkür ediyorum. Aday adaylığı sürecinde de Rabbim yardımcısı olsun. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah muvaffak etsin diyorum. Federasyonumuz adına kendisini kutluyorum.
Çok güzel yapmışsınız. İyi düşünmüşsünüz. Gayet güzel. on beş senedir siyasetin içindeyiz. İlçe başkan yardımcılığı yaptık, ilçe başkanlığı yaptık, belediye başkanlığı yaptık.
Evet.
Allah nasip ederse tabii, tabii Cumhurbaşkanımızın e, tabii takdirleriyle de vatandaşlarımızın teveccühüyle de bir dönem daha ilçeme hizmet etmeye talibim.
İnşallah. Rabbim hayırlısını versin.
Nasip olursa elimizden geleni hep beraber
Gönlümüz sende yana başkanım. Ondan sıkıntı yok.
Rabbim hayırlısını versin.
yapmak için gayretiz. Tüm arkadaşlarımızla buna inanıyoruz.
Evet.
E, tüm çabamızı, mesaimizi ilçemize harcamaya hazırız.
İnşallah.
Yani bunu söyleyeyim.
Cumhur İttifakı bizim için çok güzel bir şey oldu.
Tabii.
Çünkü iki tarafında dünya görüşleri, hayat tarzı taban aynı. Ayrımcılık olmadığına ben seviniyorum. Biz sizin yanınızdayız.
Gördüğümüz, hissettiğimiz o.
Evet.
Çünkü her tarafa dokundunuz yani gerçekten.
Evet, şimdi seviniyoruz.
Görüyoruz.
İlçemiz daha büyüsün, daha büyük hizmetler alsın. Çünkü yaptıkça insan mutlu oluyor yani.
Evet. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin bakalım.
Allah nasip ederse Sayın Cumhurbaşkanımızın da takdirleriyle inşallah bir dönem daha Çubuk'ta ilçemize, vatandaşlarımıza, ilçemize hizmet etmek talibim. İnşallah hayırlı olur. Allah hayırlısını nasip eder.
Sayın Başkanımızla beraber bir ilki yaşayalım. Burada ikinci kez başkanlığını onaylayalım. İnşallah tekrar devam eder. Biz de beraber onunla beraber Büyükşehir'den istediklerimizi alırız.
Başkanım, öncelikle bu görevde bizlere çok hizmet verdiniz. Allah sizlerden razı olsun.
Niyetlerimiz e, istikbale uğra, yani ne e, sizin başkan e, tekrar başkan olmanızı canı gönülden diliyoruz.
Çalıştık. Vermiş olduğunuz hizmetlerden dolayı size çok büyük teşekkürler ediyoruz. Allah razı olsun. Gönlümüz sizden tarafa, inşallah ikinci bir belediye başkanı olarak sizin seçilmenizi canı gönülden istiyoruz.
Tabii ki e, bir ilk yaşanırsa daha iyi olur. Bütün gönlümüz senden yana. Sen bizim canımız, ciğerimiz, kardeşimsin. Allah senden razı olsun başkanım. Sağ ol.
Belediye başkanı ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Mahallemize bugüne kadar çok büyük asfalt hizmeti aldık. Millet Parkı geldi, birçok hizmet geldi. Bundan dolayı da şahsınıza ve ekibinize çok teşekkür ediyorum.